Bu kapsamda iki bin yirmi üç memur maaş zammı ne kadar, kaç T L, memura ek zam var mı, yapılacak mı, soruları yanıt aramaya başladı. Memur maaşlarına son olarak Ocak ayında yüzde otuz zam yapılmıştı. Memur maaşlarına zam yapılıp yapılmayacağı konusu merak ediliyor. Öğretmen, doktor, polis, bekçi, zabıta gibi memurluk yapan vatandaşlar emekli maaşlarında uygulanan zamla beraber gözünü iki bin yirmi üç memur maaş zammı ne kadar, kaç T L, memura ek zam var mı, yapılacak mı, sorularının yanıtına çevirdi. Her yıl Ocak ve Temmuz ayında olmak üzere iki kere zamlanan memur maaşlarına ek zam gelip gelmeyeceği merak konusu. İşte ek zam konusunda son gelişmeler. Geçtiğimiz günlerde katıldığı canlı yayında gündeme dair önemli açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, milyonlarca emekliye müjdeli haberi vermişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yaptığı açıklamada en düşük emekli maaşı rakamının yükseltildiğini duyurmuştu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in alternatifli çalışması sonrası emekliye zam düzenlemesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, beş bin beş yüz T L olan en düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz T L'ye çıkarılma kararı alındığını açıkladı. Başkan Erdoğan, konu ile ilgili olarak şunları kaydetti: Emeklilerle ilgili çalışmamızı yaptık ve bu rakamı da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımızla yaptık.